Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili Sevgi Hocam. Bugün sizlerle birlikte yoğurttan bahsedeceğim. Yoğurt nedir? Nasıl yapılır? İlk yoğurt nasıl ortaya çıktı gibi soruların cevabı bu videoda. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ilk yoğurdun nasıl yapıldığı konusuyla konumuza başlayalım. İlk yoğurdun ortaya çıkış aşamalarını uzmanlar 6000 sene öncesinde görüyorlar. Yani milattan önce 4000'lerde görüyorlar. Ve bunu Türklerin yaptığını öngörüyorlar. Çünkü o zamanlar Anadolu'da 1000 sene önce de Türklerin yazılı olarak yoğurdu yaptığı gerçeği önlerinde duruyor. Şimdi ilk yoğurdun nasıl yapıldığı ile alakalı kesin bir bilgi yok ama uzmanların ortaya attığı birkaç farklı görüş var. Uzmanların bazıları diyor ki ilk yoğurt karınca yumurtalarının ezilerek sütün içine atılması ve sütü fermente edip yoğurt yapması yönünde. İkinci görüşte bazı uzmanlar, diğer uzmanlar diyor ki atın üstünde giden Türklerin hayvan postlarını içine koydukları sütlerin hayvan postlarında bulunan bakteriler tarafından fermente edilmesi ve yoğurdun oluştuğu yönünde. Üçüncü görüşte de diyor ki sütün içine nohut atarsınız, uygun koşulları sağlarsınız ve yoğurt olur. Ama bunların bazıları ilginç, bazıları daha ilginç. Ama bence en ilginç olanı şu. Sabah ezanından tan yeri ağarıncaya kadar insanlar çiğ toplarmış. Bu hala Ege'de, Akdeniz'de Yörükler tarafından yapılan bir yöntem. Sabah ezanından tan yeri ağarıncaya kadar çiğ tanelerini topluyorlar ve bu çiğ tanelerini sütün içine atıyorlar. Süt fermente oluyor ve yoğurt oluyor. Şu anda annelerimiz, babaannelerimiz, anneannelerimiz vesaire kullandığı yöntem sütün içine yoğurt atıyorlar, uygun koşulları sağlıyorlar ve süt yoğurt oluyor. Ama hazır yoğurtlarda böyle bir şey yok. Hazır yoğurtlarda toz mayayı atıyorlar. Toz mayayı attıkları için kıvamda vesairede bir farklılık oluyor. Yani market yoğurtlarının her zaman taş gibi kalmasının sebebi de bu. Yani ben de evde toz yoğurt mayasını atarsam benim yoğurdum da taş gibi olacak. Evet arkadaşlar, laktik asit fermentasyonunu yapan şu anda iki bakteriyi görmektesiniz. Bu bakteriler çok şirin ve bizim yediğimiz yoğurtları yapmamızda bize yardımcı oluyorlar. Streptococcus thermophilus ve Lactobacillus bulgaricus bakterileri. Bunların görselleri bu şekildeydi. Şu anda bakalım nasıl bunu yapıyorlar. Buna bakacağız şu anda.
Şimdi bunu laktik asit fermentasyonu ile yapıyorlar arkadaşlar. Laktik asit fermentasyonu bildiğimiz üzere iki evreden oluşuyor. Biri laktik asit oluşum evresi, biri de glikoliz evresi. Glikoliz evresinde glikozumuz var, iki tane ADP'miz var ve fosfatımız var. NAD'lar zaten hücrenin içinde bulunuyor. Onları, glikozlarımızı piruvik asite parçalıyoruz. Bu aşamada NADH'larımızı indirgiyoruz. 2 ATP oluşumunu gözlemledik ve 2 tane de su oluşumu var. Sonra laktik asit oluşumu evresinde de piruvik asitlerimiz, yani piruvatlarımız NADH'ların H'larını kendine katarak burada laktik asit oluşturuyor. Ve 2 tane NAD protonumuz çıkıyor. Bakın bu da arkadaşlar laktik asitin formülü. Şimdi nasıl yoğurt yapılır? Herkese göstermek üzere mutfağa gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda sütümüzü yoğurt yapmak üzere mutfağa geldik. Sütümüzü, çiğ sütümüzü böyle bir tencereye aktardık. Elimize kepçe aldık. Ne işe yarayacağını bilmiyorum. Şu anda sütümüzün altını açıyoruz. Orta ayar alıyoruz. Böyle sert açarsak sütümüz muhtemelen kötü yoğurt olur. Şöyle altını açtım. Orta ayarda. Bunu bir 10 dakika böyle, yani kaynamaya çok yakınken bunu buradan almamız gerekecek. Şimdi buradan görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüz kaynamaktaydı. Ben şu anda altını kapattım. Şu anda yoğurt kültürünü katacağız. Şu an attık arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bir şöyle karıştırdıktan sonra şimdi bunu fırınımıza koyacağız. Saracağız, sarmalayacağız ve buna sevgi göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şu an sardım yoğurdumuzu. Yoğurdumuz burada ve şimdi bunu fırına paketleyeceğiz. Fırınımızın kapağını açıyoruz. Yoğurdumuzu tutuyoruz. Yoğurdumuzu fırının içine atıyoruz. Şu an süt ama ben ona yoğurt dememin sebebi ayrı. Yani onu kendini öyle hissetsin ve yoğurt olsun diye ona yoğurt dedim. Görüşürüz. Sen şu anda 24 saat sonra yoğurt olacaksın, biliyorsun değil mi? Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurt olmuştu. Ve biz de kaşığımız yardımıyla buraya dökmek suretiyle kabımıza aktarıyoruz. Şimdi küçük bir tadım yapacağım. Kaymaklı yoğurt tadı arkadaşlar. Neden olduğu da çok açık, yoğurt olduğu için olmalı. Hepinize mutlu haftalar diliyorum.